Ruhun Duymaz 9. Bölüm Fragman Analiz. Ece Hazar'ı bulmak için çaldığı kolyeyi göstermiştir. Hilal'i tanıştırmak istediği kız ise Ece'den başkası değildir. Ayla da orada olacaklarını ve Hazar'ı kıskıvrak yakalamanın hesabını yapmaktadır. Onur Hazar'ın peşinden gidecektir. Civan ise Onur'un Hazar'ın adamı olduğunu düşünecektir. Ayla Onur'un burada ne yaptığını Ece mi haber verdi diyecektir. Onur olayın Ece ile ne alakası olduğunu sorunca onları buraya Ece'nin yönlendirdiğini söyleyecektir. Onun sayesinde geldik diyecektir. Ece rehin alınmıştır ve polis ise etrafını çevirmiştir. Ece'yi kurtarmak için toplanacaklardır.